Bugün size tarımda çöküşü anlatan kara komik bir öykü anlatmak istiyorum. Patatesin bedeli. Öykümüzün başlığı bu. Çiftçi Sadık Erdoğan'ın protestosu, 17 milyonluk ceza ve Türkiye'de tarımın çıkmazı. Şaşırmayın, bunlar artık Türkiye'de günlük rutin olaylar. Yozgat'ın Aydınlık ilçesinde çiftçilik yapan ve aynı zamanda CHP ilçe başkanı olan Sadık Erdoğan, artan maliyetler ve ürünlerin maliyetinin altında satılması karşısında sesini duyurmak için farklı bir yol seçti. Bir eylem yapmaya karar verdi. Tarlasına yetiştirdiği patatesleri kamyonuna yükleyerek köy meydanına getirdi. 150 çuvalın yalnızca onu yere dökerek tepkisini ortaya koydu. Muhtemelen hepsini dökmeye işi kaldırmamıştır ama eylem amacına ulaşmış. Erdoğan'ın amacı bu, Tayyip Erdoğan değil, Sadık Erdoğan hem kendi hem de çevresindeki üreticilerin yaşadığı zararı görünür kılmaktı ve bu görünür kılmak için de böyle bir eyleme başvurdu. Ancak beklemediği bir sonuçla karşılaştı. Ticaret Bakanlığı piyasa dengesini bozma ve piyasada darlık yaratma gerekçesiyle 17,2 milyon liraya varan bir idari para cezası uygulanabileceğini açıkladı. Bununla da kalmadı. Erdoğan hakkında halkı kin ve düşmanlığa tahrik, Cumhurbaşkanlığına hakaret iddialarıyla suç duyurusuna bulundu. Yani belki Ticaret Bakanlığı'nın bu girişimi Erdoğan'a hakarettir. Yani adamın 10 çuval patates dökmesinden Erdoğan'a hakareti, Cumhurbaşkanı'na hakareti nasıl çıkardılar? Bu işin garip yönü. Ayrıca da muhtemelen bu süreç idari mahkemeler yoluyla da itirazlar yapılacaktır. Çiftçi 500 kilo patatesle piyasa mı bozulur diyor. Haklı, çünkü yıllardır biliyoruz ki hal mafyası artan sebze veya düşen sebze fiyatlarında fiyatı yükseltmek için denize kamyonlarca patlıcan, biber, domates döktü. Bunlar için herhangi bir ceza uygulandığını bugüne kadar duymadık. Ayrıca da 10 çuval patatesin nasıl piyasa dengelerini bozacağını bize anlatmaları iyi olur. Piyasa dengesini belki ticari dengesini bozmadı ama siyasi piyasayı bozduğu açık bu eylemin. Erdoğan kendisine yöneltilen suçlamaları ironiyle karşılıyor. Döktüğü patatesin yalnızca 500 kilo olduğunu vurgulayan çiftçi bunun piyasa dengesini bozmasının imkansız olduğunu söylüyor. 500 kilo patates satsam 1000 lira eder. Ben 1000 liralık patatesle nasıl piyasayı bozarım? Mantıklı soru bu. Piyasanın dengesini bozan, 8 lira maliyeti olan ürünü 2 liraya bile satamayan bu düzen değil mi? Erdoğan'ın sözleri tarım sektöründe üreticiyle piyasa arasındaki kopukluğun çarpıcı bir özeti niteliğinde. Bu arada üreticinin ne kadar yalnız kaldığı, üretici örgütlerinin tarım çiftçisini ne kadar yalnız bıraktığı bu eylemde de görülüyor.
Sadık Erdoğan'ın yalnızca kendi adına değil, çevresindeki üreticiler adına da konuştuğu açık. Ama çevresinde üreticiler yok. Bu olayın devamında böyle bir birlikte davranma, birlikte Sadık Erdoğan ardında durma göremiyoruz. Anlattıkları tarımın bugün geldiği noktayı, çöküşü gözler önüne seriyor. Maliyetler katlandı. Gübre, mazot, elektrik gibi girdiler sürekli artıyor ve enflasyonun üzerinde artıyor bu girdiler, biliyor musunuz? Ürün para etmiyor. Patates ve soğan maliyetin çok altında fiyatlardan satılabiliyor. Ziraat Bankası tarım kredileri ve kooperatif borçları ödenemiyor, ipotekler çoğalıyor. Belki de küçük çiftçiyi bezdirmek için bu bir yöntem olarak kullanılıyor olabilir. Yani çiftçiyi borçlandırıp ipotekler ve başka yollarla küçük topraklara el koyup toprakları büyütmek bir tarım politikası haline gelmiştir belki de hükümetin. Bunun izleri görülüyor çünkü. İşçilik yükü çok ağır yük. Doğu ve Güneydoğu'dan gelen tarım işçilerin ücretleri ödenemiyor. Onlar da haklı olarak emeklerinin karşılığını hemen almak istiyorlar. Bu da üreticiyi zor durumda bırakıyor. Erdoğan geçen yılda benzer sorunlar yaşadığını, bu yıl ise satacak tarla bile kalmadığını dile getiriyor. Buradaki en önemli hassas konu bu. Sıkışan vatandaşımız, köylümüz çocuğunu evlendirmek, borçlarını ödemek için tarlalarını satıyor. Tarlalarda giderek varlıklarda ve bir elde toplanmaya devam ediyor. Eylemi sonrası hakkında soruşturma açılan Erdoğan elinde kalan 7,5 ton patatesi Zafer Partisi aracılığıyla LÖSEV'e bağışlamış. Yani bu hareket hem kamuoyunda destek toplamış hem de Erdoğan'ın asıl niyetini israfı önlemek ve farkındalık yaratmak olduğunu göstermiş. Aslında bunu yumuşatmaya gerek yok. Erdoğan bir eylem yapmış kardeşim. Bu eylemle Türkiye'de tarımın, üretimin durumunu göstermiş. Yani Zafer Partisi'ne evet bağışlasın, LÖSEV adına bağışlasın, bu önemli değil ama Zafer Partisi'nin o eylemin olduğu yerde belki üreticiye destek mitingi yapması gerekirdi. Ya da İmamoğlu'nun peşinde gezip duran Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu olayı duyduğunda ilk miting yapacağı yerin kendi Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanının bu protestoyu yaptığı alan olması gerekir. Ama köylüyle bağı yok siyasetin Türkiye'de. Yani muhalefetin köylünün durumunun ne olduğuyla ilgili bir fikri yok. O nedenle kendi yollarında, kendi koltuklarının derdinde devam ediyorlar. Onun siyasi boyutu da düşünülebilir. Sadık Erdoğan CHP Aydıncık İlçe Başkanı olarak siyasi kimliğiyle öne çıkıyor. Protesto sonrası iktidardan gelen tepkilerin sertliği, olayın yalnızca bir tarım meselesi değil, aynı zamanda siyasi bir gerilim hattına dönüştüğünü düşündürüyor. Ama öncelikle tarım meselesi. Öncelikle patatesin para etmeme meselesi. Yani bu eylemi siyasete alet etmemek lazım. Çünkü bu eylemin oluş şeklini tam anlayabilirsek Bu anlamda da köylünün yanında yer alabiliriz. Öyle olay Türkiye'de tarımsal sorunların giderek siyasallaştığını gösteriyor. Benim en çok endişe ettiğim konu bu. Şimdi köylünün bir problemi var. Üretim problemi, fiyat problemi, satış problemi, ürünlerin değerinin de satılmadığı problemi. Ama bu yönüyle bir mücadele unsuru haline getirilmesi yerine muhalefet ya da partiler ya da siyaset bunu kendi çıkarına kullanmaya başlıyor. Oysa bugün Türkiye'nin bir batısından doğusuna kadar köylüler, tarım işçileri, tarım sektörü büyük problemler içinde. Bunların sorunlarına dikkat çekmek yerine bunun siyasi avantajlarını kullanmaya çalışıyor. Bu cezayı şöyle bir yargı gibi bakıp şöyle de düşünebiliriz. 500 kilo patates dökene 17 milyon ceza verilmesi ölçülülük tartışmaların beraberinde götürür. Yani bu dosya bir yargıcın önüne geldiğinde yargıç şunu sormalı. Evet, burada bir ceza gerektiren bir durum var mı? Aslında yok. Çünkü çiftçi bu dökme işini, eylemini piyasa fiyatlar yükselsin, ürün azalarak piyasa yükselsin diyerek yapmıyor. Siyasi bir eylem yapıyor. O nedenle siyasi eylemlerde piyasayı düşürmek gibi bir amaç aranmaz. Çünkü net şekilde siyasi bir eylem yapıyor. Hükümete bir mesaj vermek istiyor. Tarımdaki durumu siyasete anlatmak istiyor. Bakın, hükümet demiyorum. Recep Tayyip Erdoğan demiyorum. Özgür Özel demiyorum. Çünkü çiftçinin sorunları en az hükümet kadar muhalefetin de sorumsuzluğuyla bugünlere geldi. Kırılganlık çok önemli. Çiftçiler maliyetlerini karşılayamazken piyasa regülasyonunu cezalarla yapılması çözüm getirmiyor. Yani bunu cezalandırarak tarımı düzeltemezsin. Bunu cezalandırarak çiftçiyi durduramazsın. Çünkü çiftçinin yaşadığı sorun ki kaldı ki çok da ağırbaşlı davranıyor. Yoksa Fransa çiftçisi olsa şimdi traktörlerini ana yollara dizmiş, yolları kilitlemişti. Çiftçilerin sorunları yalnızca ekonomik değil, aynı zamanda iktidar muhalefet arasında politikleşmesi, bu eksende politikleşmesi çiftçiye zarar veriyor. Aslında politikleşmemesi lazım. Muhalefetin buradan oy devşirmemesi lazım. İktidarın da her eylemi kendisine karşı bir darbe gibi görmemesi lazım. Çünkü bu eylemler demokrasinin gereği, demokrasiyi yükselten, kalitesini artıran eylem. Çiftçinin sesimizi duyurmaya çalışıyoruz sözleri kırsalda büyüyen memnuniyetsizliğinde sembol olarak görülmeli. Sonuç olarak şunu söyleyerek bitirelim. Bir çiftçinin döktüğü birkaç çuval patates Türkiye'de tarımın yapısal sorunlarını, üreticinin çaresizliğini ve hükümetin kriz yönetimindeki tercih ettiği yöntemleri gündeme taşıdı. Sadık Erdoğan olayı yalnızca bir protesto değil, kırsaldaki üreticinin artık dayanacak gücü kalmadı haykırışı olarak okunmalı. Bir de kurumsal iletişim gözüyle de şunu düşünmek gerekiyor. AK Parti ve hükümet bir çiftçiye bu kadar yüklenmek yerine çiftçiyi bir gün genel merkezine çağırmalı veya Tarım Bakanlığı'na çağırmalı ve dertlerini dinlemeli. Yani hükümet çiftçisi için var. İlla hükümet kendisine oy verenler için yok. Bu nedenle ben AK Parti'nin giderek her şeyi bir baskıyla çözme, her eyleme karşı okkalı bir cevap verme tavrının demokrasimize büyük zararlar verdiğini, geleceğimize zararlar verdiğini, bu olayda çiftçimizi korkuttuğunu ve gelecek senelerde üretimin daha da düşeceğini anlatmak isterim. Gerçi bu hükümetten yararlanan, hükümetin kararlarından yararlanan bir grubun hoşuna gitmiştir. Çünkü seneye bilmem nerelerden gemiler dolusu patates ithalinin de bu yolla önü açılacaktır. Yani istiyorlar ki hep ithal edelim, üretmeyin.